Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün açma yapacağız. Hem sade hem de zeytin ezmeli olanı göstereceğim sizlere. Direkt hemen başlıyorum vakit kaybetmeden. Hamur hazırlayarak başlayacağız. Bunun için öncelikle bir su bardağı ılık suyum var. Onu karıştırma kabına alıyorum. Bir su bardağı ılık süt ilave ediyorum yine. Süt ve suyun ılık olması çok önemli. Eğer soğuk olursa maya aktifleşmez. Sıcak olursa da yine mayayı pişirir, yine aktifleşmez. O yüzden buna mutlaka dikkat edin. Yarım su bardağı oda sıcaklığında sıvı yağım var. 2 yemek kaşığı toz şekerim var. Normalde bu tarif için ben yaş maya kullanıyordum ama evde olmadığını son anda fark ettim. O yüzden instant maya kullanacağım. Ama yaş maya kullanırsanız daha iyi sonuç alırsınız. Şöyle mayayı bir karıştırıyorum öncelikle. 5-6 su bardağı kadar un kullanacağım. Un miktarı sizin kullandığınız malzemeye göre değişecektir. Bunu tekrar hatırlatıyorum. O yüzden azar azar hamurun kıvamını kontrol ederek ilave edeceğiz. Yine her zaman olduğu gibi. Hamurum toparlanmaya başladı. Bu aşamada 2 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Hamurum hazır. Şimdi üzerine bir streç filmle kapatıyorum. 45 dakika 1 saat kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Ardından da şekillendirme aşamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi hamurumuz şişti. Tekrar yoğuracağım şimdi. Çok az bir un serpeceğim üzerine. Elime yapışmaması için. Hamurum hazır. Hamurdan şöyle mandalina büyüklüğünde bir parça alıp avucumun içinde yuvarlıyorum. Unladığım yüzeyde şöyle iki tarafını da unluyorum. Ve merdane yardımıyla açıyorum. Mayalı hamur olduğu için siz açtıkça kenarı ortaya doğru toplanacaktır. Ama azmederseniz ve bastırarak açarsanız güzel güzel açılır. Bu arada bu yöntem benim blogda verdiğim yöntemden biraz daha farklı ama yapımı çok daha kolay. O yüzden bu yöntemle anlatıyorum bugün. Tamamen yuvarlak ya da herhangi bir şekil verecek şekilde açmanıza gerek yok. Üzerine şöyle bir hatta 2 çay kaşığı kadar tereyağı koyup güzelce yağlıyorum. Şöyle kenarından katlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Sardığım ruloyu da şöyle kıvırıyorum her iki taraftan da. Şöyle daha iyi görün. Sonra şöyle rastgele düğüm yapar gibi kıvırıyorum. Şimdi de zeytinliği göstereceğim. Bunun için siyah zeytin ezmesi kullanacağım. Yine tereyağımı kullanıyorum, onu eksik etmiyorum.
Şöyle 1-1,5 tatlı kaşığı kadar da zeytin ezmesi koyuyorum üzerine. Onu da sürüyorum tamamen. Ve yine rulo şeklinde sarıyorum. Ve buruyorum ve şöyle düğüm yapıyorum. Açmalarımız hazır. 12 tane açmam çıktı benim ama sizin yapacağınız büyüklüğe göre değişecektir bu her zaman. Şimdi biraz daha kabarması için bir 15-20 dakika kadar dinlendireceğim. Açmalarım güzelce kabardı. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta akını ayırdım kenara bu arada, atmadım. Bu gibi durumlarda yumurta akı arttığında nasıl değerlendirebilirsiniz? Benim sık yaptığım bir tarif var. Kevserinmutfağı.com'da bulabilirsiniz. Adı kokoş. Tek yumurta akıyla çok nefis bir tatlı yapabilirsiniz çok kısa sürede. Mutlaka bakın. Açıklamalar kısmına da linkini eklerim ben zaten. Oradan bakabilirsiniz. Hatta bir farklı versiyonda videosunu çekmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Çikolatalı versiyonu. Onu da ek açıklama olarak ya da açıklamalar kısmına mutlaka eklerim zaten. Açmaların üzerine yumurta sarısı sürdüm. Şimdi üzerine susam ve çörek otu serpeceğim. Dilerseniz bunu serpmeyebilirsiniz. Sade olarak da pişirebilirsiniz. Ya da sadece susam ya da sadece çörek otu kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Fırını 190 dereceye ısıtmıştım. Şimdi ısıtılmış fırına veriyorum açmaları. Üzerleri güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Açmalarımız güzelce kızardı, piştiler. Şimdi fırından çıkarıyorum. Pişme süreleri sizin fırınınıza göre ve kullandığınız tepsiye göre değişecektir. O yüzden ben pişme süresi versem de pişme süresine bağlı kalmayın. Fırının camından ne görüyorsanız ona bağlı kalın. Üzeri güzelce kızardığında içi pişmiş olur zaten. Çünkü çok büyük bir hamur parçası değil. Ekmekte olduğu gibi öyle bir problem yaşamazsınız. O yüzden içiniz rahat olsun. Gördüğünüze inanın. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer tarifi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni yayınlanan tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de buraya ya da köşedeki logoya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.